Hayat Devam Ediyor dizisindeki çocuk gelin rolü ile ünlenen oyuncu Meltem Miraloğlu, kendisinden 48 yaş büyük Amerikalı Patrick ile evlenmişti. Özel hayatıyla sık sık gündeme gelen Miraloğlu, hakkında çeşitli iddialarda bulunan Onur Akay'ın peşini bırakmıyor. Miroğlu hakkındaki haberleri sildirmek için harekete geçti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hayat Devam Ediyor dizisiyle yıldızı parlayan ve ABD'ye yerleşip kendisinden 48 yaş büyük Patrick isimli bir Amerikalı ile evlenen Meltem Miraloğlu'nun özel hayatı sık sık gündeme geliyor. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay'a, 50.000 dolarlık tazminat davası açan oyuncu bu davadan istediğini alamadı. Oyuncu pes etmedi, soluğu savcılıkta aldı. Akay hakkında zorlama hapis cezası kararı çıkarttırdı. Miraloğlu, şimdi de mağdur olarak geçtiğimiz 14 Şubat'ta İstanbul Anadolu 3. Aile Mahkemesi'ne başvurdu. Açılan davada karşı taraf olan Onur Akay hakkında ihtiyati tedbir talep eden Miraloğlu, ayrıca Akay'ın internet üzerinden evliliği hakkında yayımladığı yazı, röportaj, video, yorum ve benzeri içeriklerin kaldırılmasını da istedi. Karara çıkan dosya durumunda mahkeme oyuncunun talebini kabul ederse, 6100 sayılı Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 397/2 hükmü uyarınca ihtiyati tedbir, nihai kararın kesinleşmesine kadar devam edecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.